Milli oldun mu? Sanırım gelirken oldum ya. Dur, milli ne lan? Milli ne? Teh! Niye gülüyorsunuz ya? Ayıp bak, ayıp bak. Söylemeyin öyle şeyler ya. Tövbe. <laughs> Salak salak şeyler yazıyorsunuz ya. Yapmayın lan öyle. Can varken söyleyebilirsiniz. Can yokken söylemeyin bak.
First time hazır ha. Gel bakalım. Abi Ignite'ım var zannettim ya. Abi T P atacaktım ya. T P ne oğlum ya?
Yoksa da hallederiz yani. Bakayım yoksa. Ay. Onları bir anda yok eder miyiz yoksa saçmalık mı olur yani? Tamamdır.
Seyirci olacağız harbiden. Ananı avradını s**eyim şimdi Jack senin de ya. Baba kaçar. <laughs> Ya! Hadi siktir git buradan gerizekalı.
Öl lan, öl lan! Tamam.
Bir drift yapalım mı o zaman? Geliyor, hazır mısınız? Takım çöp abi. <laughs> Takım çöp.
Adam alıyormuş ya, neyse.
Nasıl?
Otomatik skill mi basıyor? Bota mı koyuyor?
Lan abicim nereden gidiyorsun adamı yakalamaya? Hello. Hey.
Oğlum niye gelmiyorsun ya? At onu. Abi o file o o Q'yu niye atmıyorsun ki?
Hello.
Aşağıya doğru Q atman lazım. O beklenen bir şey.
Ay! Siktir git buradan. Siktir git buradan. Gözüme gözükmeyeceksin bir daha. Ay! Ay! Dokin, oh, it's not fine. Mamadai, Vokun, Asara, Gaspar, Asara, Ohin, Ohin, Aha, Bundra, Ha, Uha, Uha.
Çok zor işim. Beş kişilermiş zaten. Ben seni kovalayacağım.
Chat!
Herkes de mahvolmuş oluyor yine ya. Ne abicim? Yasuo, Yasuo demişim. Böyle bir bir iş arasa yaramıyor ki.
Onu kule altına atabilecek pozisyonum olsa mükemmel olurdu ya.
Güzel.
Ha var ya baba oynuyor bu City ya. Bu oynuyoruz bunu ha.
Ya üf, başlayacağım ha.
Ne biçim bir karakter ya?
E gel seni bir s**eyim ben ya. E gel ben seni bir s**eyim gel. Gel. Gel ben bir seni bir s**eyim ya.
Adam tam verelim F F'i bitsin bu oyun.
Kesin Gragas midde ya.
Bu adam o kadar flash attı bak.
Oha.
Oo, tamam, close close close. Tamam tamam birinci oyun, tamam tamam birinci oyun fark etmez.
Aa, yemin ediyorum böyle bir mid lane difference görmedim hayatımda ya.
Ne ulan hiçbir şey yapmıyorum ki.
sıfır altısın, hiçbir şey yapmıyorsun işte kanka.
Hep <laughs> hep <laughs> ulan hep gank oluyor bana lan.
Aa, adam sıfır altı ya. Rezil herif.
Bu Ekko'nu niye shutdown yiyor kardeşim?
F F atalım ya.
Oho!
Almaya gerek yok.
Oh.
Neyse G G kanka. Olur öyle arada.
Bana hemen gank attılar ya. Hadi go go go.
Ben sana honor attım kanka.
Helal. Ne ne honoru?
Ya.
Devam devam. Allah. Olsun, devam devam. Tamam, devam devam. Ee, Yasuo Penta galiba. Kayn bir W at, Q at, Kayn. Kayn. O W ne Kayn? Q at. Tamam, pardon, çok pardon. <clears throat> Arkadaşlar özür diliyorum. Mustafa kör ediyorsun beni.
Limonle Zeytin'in bütün dergileri, kitapları vardı bende bu arada.
Hayır. Çok fena trolledim galiba. Adamı kesebilirdim, kesmedim ya. <laughs> Çıkıp keseyim dedim, o da olmadı. Oops, my bad.
Tamam. İttir ittir kestim, diğerini de kestim. İttir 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 ittir. <clears throat> Biliyordum keseceğimi.
Helal! Helal kardeşim.
Dur bakayım şuradan atlıyor mu çar? Nete nete.
Ben buna döndüm Murat.
Ben bunu kes.
Tamam, ben de bunu keseceğim. Dodge'lamaya çalışıyor ama hata ediyor. Crystal'ın E Q'sunu bilerek yaptım. İnsanlar gece gece eğlensin de yaptım bu arada. Hmm.
Ananı. Ne? Nasıl yani?
Sev diyor annem. Sev oğlum, ayıp değil. Tamam da annem. Herkes de sen gibi kadın değil. Hadi eyvallah çitim. Gel bakayım nar buraya şimdi sen. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.